Böyle üç ülkeden Birleşmiş Milletler gibi buluşacağız. Merhaba Türkiye.
Kulaklarım duymuyor.
I don't have to look no
Yolculuğumuz başlasın.
Biz gidiyoruz.
further, 'cause I've reached.
Nasıl gidiyoruz? Birazcık ondan bahsedelim. Malta Hava Yolları'yla, Malta Airlines'la gidiyoruz. İstanbul Havaalanı'ndan gidiyoruz.
Bu evlerimizin ilk İstanbul Havaalanı'ndan uçuşu olacak.
<laughs> Evet, doğru.
O yüzden heyecanlıyız.
İlk defa buradan uçacağız. Metro ile geldik biz. Bizim evden metroyla yakındı. Bakalım nasıl gidecek işlerimiz.
And I'm ready. Yeah, yeah. This time I'm going all in. Yes, I'm ready. Yeah, yeah.
Evet, valizleri verdik.
Biletleme işlemimiz biraz sürdü. Sistem gitti geldi bu. Teknolojinin son devrine geldik buraya ama biraz şimdi polisi geçip biraz buradaki duty'yi gezeceğiz.
Hadi bakalım.
As long as I know that you'll stay with me.
Polisi geçtik. Artık uçağın tam zamanında kalkmasını bekleyeceğiz. Şimdi bizim için kısa ve güzel bir tatil olmasını planlıyoruz. Ee, arkadaşlarımızla buluşacağız.
Evet, orada yaşayan arkadaşlarımız.
Ee, orada yaşayan bir arkadaşımız var, çok sevdiğimiz. Selam olsun izlerse.
<laughs> Onlar.
Ee, İngiltere'den bir arkadaşımız gelecek. Böyle üç ülkeden Birleşmiş Milletler gibi buluşacağız bakalım.
<laughs> Pilot Bey, nereye uçuyoruz?
Kalbimize.
Ya romantik.
So excited. Yeah, I'm all fired up and I ain't gonna stop.
Size menüyü göstereyim. Lazanya bak burada da varmış. Kendi menünü oluşturduğunda iki tane yirmi bir doksan diyor. Şöyle cipsler, atıştırmalık snackler. Bir şey söyleyeyim mi? Bizim Pegasus'a göre bence daha uygun.
<laughs> Bence de.
Şöyle içecekler. Film alabiliyormuşuz uçakta.
Evet.
Böyle hızlı hızlı gösteriyorum. Kahveler üç altmış galiba. Evet, burada artık <laughs> parfüm alabiliyoruz. Birazdan şey gibi, neydi o? Gemilerde falan da oluyordu ya. Koklatmaya başlayacaklar. Senin bad boy varmış aşkım.
I won't fight it. I'm going right to the top. Yes, I know what I got.
Is one in a million, like a
Geçtik. Hiçbir şey sormadı neredeyse.
Sadece kaç gün kal kaç gün buradasın diye sordu, o kadar.
Ve İstanbul'a mı döneceksiniz dedi, değil mi?
Aynen öyle.
Öyle bir şey dedi. Geldik.
Başka hiç belge vesaire hiçbir şey sormadı.
Şimdi araba e, kiralama yapmayacağız bu sefer. E, Uber ya da Bolt varmış burada. Onu kullanacağız. Şimdi bakacağız zaten, onun da videosunu çekeriz.
Şimdi ulaşım için Uber kullanacağız.
Uber en uygunu Uber on dört on sekiz gösteriyor.
Şu an evet.
Bolt'tan baktığımızda bizim gideceğimiz yere
Daha pahalı.
yirmi bir on sekiz yirmi dört olarak böyle gösteriyor. Bu arada bebek arabalı olanlar olarak pets o için, ya hayvan için ayrı araba türleri var. Onları da ona göre seçmeniz gerekiyor. Yine aynı şekilde burada da pet arabası ayrı. Direksiyonun nerede Barış?
Nasıl?
Direksiyonun nerede? Kullanıyor gibi yap. Günaydın.
Günaydın.
<laughs> Benim söyle.
Malta'da ilk günden selamlar. Şimdi arkadaşlarımızla buluştuk. Bir kısa yürüyüş, sonra denize gideceğiz. Şimdi sahile geldik. Arkadaşlarımızla kısa bir yürüyüş yapacağız. Ondan sonra kahvaltımızdan sonra denize gireceğiz. Özge Hanım, bir el sallayalım. Buranın yerli bir arkadaş beni çekiyordu.
Hi, how are you? Fine, thanks, and you thank you.
<laughs> Buranın yerli bir vatandaşı var burada.
Hi, sir.
<laughs> Say hi.
Hi.
Şey, şey, şey gibi olacak.
Selamlar.
Acun gibi. Acun ne diyordu Firarda da?
Merhaba Türkiye.
<laughs>
Burası İngiliz sömürgesi olduğu için bu gördüğünüz havuzlar aslında İngilizler tarafından yapılmış olup küçük küçük birkaç tane var. Böyle bir sürü yan yana İngilizler tarafından yapılmış.
Havuzu yapan mimar kör oldu. Onu da çekelim.
Ee, acayip sıcak. Yani öyle aşırı sıcak olmadığını söyledi buradaki arkadaşlarımız. Yani normalde aynen daha nemliymiş.
İstanbul kadar nemli değil.
Mikrofon da yok, inşallah şu anda duyuluyordur. Öyle her yerde sahil böyle kumsal falan modunda bir şey şu an için görmedik. Varmış ama çoğu yerde böyle e, videonun diğer kısımlarına gösterdiğimiz gibi taşlardan daha çok giriyorlar. Ama deniz çok güzel. Şöyle tekrar bak hemen gösterelim. Döndüreyim hemen. Mesela şuralar çok tatlı. Herkes böyle taşlardan giriyor. Ama hani hiç öyle rahatsız edici bir şey olmuyor o taşlar bence. Sadece birazcık güneşlenme kısmında zorluk olursa oluyor. Ama o da hani diğer güzelliklerin yanında çok da zorlayıcı değil.
Değil.
Şimdi ee, birazcık aynen dinlenmeye sonra devam edeceğiz.
Kısa bir ev molası. Ondan sonra güneş biraz kırılınca ondan sonra yeniden sahillere akacağız.
Herkese selamlar. Biz bugün birazcık güneş çarpıntısı yaşadık herhalde.
Küçük bir ay, ayılıp bayılma.
Denize denizden sonra, yani bütün gün denizde durduk aslında. Denizden sonra şimdi arkadaşlarımızın tanıdığı biri varmış. Bu mekanda çalıyormuş D J.
Mar, Mart.
Ee, böyle hediye bilet vermişler onlara. Onlarla beraber geldik. İçeriği de zaten paylaşırız birazdan. Bakalım nasıl olacak.
Estoy impaciente, quiero comerte. Quiero jugar, baby, una hora más.
Kulaklarım duymuyor. Duymuyor. Şu an duymuyor yani.
Biraz sert bir müzik vardı içeride.
Kamera yanımızda değil, bir telefondan çekiyoruz şu anda. Yani deneyim oldu işte. Yani böyle. Bugünü kapatıyoruz artık yarın. Yarın hem deniz hem gezi şekline geçecek.
Daha güzel olacak. Araba kiraladık. altı kişilik bir grubuz.
Evet. Biraz gezeceğiz.
Ee, adayı bitireceğiz gibi duruyor.
Biraz denizli gezeceğiz.
Yani yarısı.
Hayır.
Yarısında yani.
Valletta'yı gezmeyeceğiz. Valletta'yı da e, bir sonraki gün Mdina diye bir yere gideceğiz yarın.
Uzak kısımları.
Yani plan öyleymiş. Planı arkadaşlarımız yaptı burada. Mdina'ya gideceğiz. Sonrasında başka bir yerlere daha gideceğiz dediler. Fikrim yok. Gittiğimiz zaman paylaşırız.
Diyorum benim face.
Günaydınlar.
Günaydın.
İkinci güne geldik biz. Bugün arkadaşlarımızla beraber e, batısına geldik adanın.
Adanın.
Burada da bir plaj varmış, böyle kumlu bir plaj. Oraya gideceğiz. Arkadaşımızı size gösterelim. Neresi burası?
Burası Riviera.
Tamam, Riviera Beach'e geldik.
Bir dakika dur.
Bu beach'in adı Singita, doğru mu?
Singita Miracle Beach.
Tamam. Daha önce geldin mi buraya?
İlk defa. This is my first time.
Bir İngiliz olduğunu, İngilizce konuştuğunu
Yandan yemiş İngiliz.
<laughs> belli ediyor. Hadi bakalım gidelim. Aşağıda gösteririz. İşte şöyle merdivenler var. Ama buradan çok güzel görünüyor. Verelim. Bunu göstereyim. Şöyle. Yorum yap.
Kimin ne yiyeceği belli olmaz.
Beğendin mi bu beach'i?
Oğlum.
İlk defa gittim.
Her şey sende değil mi?
Çok güzeldi. on üzerinden yedi veriyorum.
Tamam hadi.
Sen ne?
Ben Riviera'yı çok beğendim.
on üzerinden kaç veriyorsun?
Biraz koltuklar rahat olsaydı dokuz.
Ş- Şimdi normal güncel sunbedsiz şeyi kaç?
Yani koltuk olsaydı. Yedi buçuk ama denizi on.
yedi buçuk. Ben de yedi verdim.
Denizi çok güzeldi.
Deniz o, doğru Deniz on. Ben de yedi buçuk veriyorum. Eşimle aynı veriyorum.
Tamam, sıradaki.
Siz?
Ben konuşmak istiyorum.
Necati Bey ve İlker.
Benim kocam yanımda olduğu için tabii ki on. Kocam olmasaydı ben buna tabii ki sıfır verirdim. Geri kalan hiçbir şeyi gözüm görmedi. Canım kocam iyi ki varsın.
Ee, çok sıcaktı. Sıcak olduğu için kum da sıcaktı. Kum sıcak olduğu için götüm de çok sıcak oldu. O sebeple ben oturma düzenine iki veriyorum. Sizin kadar insaflı olamayacağım.
Kim bu geldi? O.
Deniz çok iyiydi. on üzerinden dokuz.
on üzerinden.
bir puan kirliydi.
on, on bir, on bir buçuktan şey mi?
Biraz bazı otlar vardı.
beş buçuktan altı mı?
Allah'ın Kayserili'si bu denize kirli diyor.
dokuz artı iki, on bir bölü iki, beş buçuk.
Kayseri'de gördüm.
Sen söyle.
Karım beğendi.
Sen Kayseri'de gördüğün kertenkelelerle mantıların içinde yüzüyordun.
on üzerinden on beş.
Peki karın gerçekten beğendi mi, sordunuz mu?
Diyor bunu ya? Benim televizyon yaptı.
İ- inanıyorum. <laughs> Beğendiğine inanıyorum. <laughs> İnanıyorum.
Beğendi.
Evet güzel. Denizi güzeldi. Bir daha olsa gelir.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi Game of Thrones'un çekildiği yere gitmeyi planladık.
Emdine'ye gidiyoruz.
Evet, Mdina'ya.
Orayı gezeceğiz.
Şimdi oraya gezdikten sonra bakacağız.
Sen niye tekrar ediyorsun?
Ha, bilmiyorum.
Ama güzel.
Ben de on beş vermişim, koca böyle dedi.
Yani mesela atıyorum yedi adam var mı?
O yüzden on üzerinden on beş vermişim, kocam öyle dedi.
on beş mi? Kaç üzerinden?
O yüzden biz beğendik.
Tabii ki ben de beğendim. Kendim görünüyor mu bilmiyorum.
Çok üzüldüm ama çok güzel.
Melis'in bu uyumunuz, bu
Kaç dakika sürmüyor şimdi?
Bizim mi?
güzelliğiniz,
Şimdi şöyle bir yolda ondan
Teşekkür ederim.
bu nazar boncuğu.
sonra yıldızı görüntü.
Şuraya bir efekt ekliyoruz birazdan, nazar boncuğu şurada.
Yanımda otururken bir de kahve alınca
Devil Eyes.
<laughs>
Şimdi Game of Thrones'un çekildiği yere geldik.
Evet.
Ee, bu arkadaşlarla burayı gezip
taşıyorum aa değilim ben. Ben mutluyum. Çok mutluyuz.
Sonra yemek yiyeceğiz.
Çok güzel.
aynen.
En büyük Türkiye.
Atlara binerek gezdiler meşhurmuş. Böyle bayağı bir at var şuralarda. Senden.
Malta'nın bütün asilleri, zenginleri burada yaşıyorlarmış. Bura Aynen.
Game of Thrones sonradan çıkıyor.
Burası böyle şey korunaklı bir yermiş zaten, kale gibi. Asıl küçük Malta buraymış, eski Malta. Başkent, ilk başkent burasıymış. Önce buraya Romalı, Fenikeliler geliyor. Sonra Romalılar geliyor, buraya villa yapıyor. Sonra Maltalılar geliyor, burayı başkent, ilk başkent. Sonra Valletta'ya taşıyorlar başkenti. Bura nostaljik bir yer olarak kalıyor. Böyle.
Game of Thrones'un çekildiği yere gelirseniz ve kısa küçük bir e, yemek molası vermek isterseniz böyle bir lokasyon var. Arkadaşlarımıza önerisiyle geldik. Gayet tatlı ve güzel. Buraya uğrayabilirsiniz. Menüyü de şöyle kısaca göstereyim. Böyle set menüleri de var. Böyle tatlı da bir girişi var. Aklınızda bulunsun.
Introduzir você entre Cuba, Brasil e África. Cuba, Cuba, curerê, quiririri, we now. Cuba, Cuba, curerê, quiririri, we. Cuba, Cuba, curerê, quiririri, we now. Cuba, Cuba, curerê, quiririri, we.
Mesmo que o destino, que a vida e a razão vá se refazendo, vá mudando a direção. A verdade é cega e a vida não leva não. Pesquisar sobre a ética, encontrar uma equação. Sonhos de um menino que pergunta os pais então.
Ahlelele, ahlele.
<laughs> Bugünü de bitirdik. Daha bir tam olarak bitirmedik ama artık eve dönüyoruz. Mdina'yı gezdik bugün. Yarın nereye götürüyorsunuz bizi?
Valletta amin, amin.
Ya yarın görüşürüz.
Belki akşam bir şey yaparız. O zaman yine video çekeriz ama şu anlık yarın görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. <laughs>
Merhabalar herkese.
Biz bugün biraz sessiz bir gün geçirdik. Daha doğrusu dinlenmeli bir gün oldu bizim için. Sadece denize girdik ve yattık <laughs> genel olarak.
Evet, bütün gün deriz e, tabelasını. Güzel bir plaj. E, şezlong ve şemsiye kişi başı ikiden sonra yedi euro. Eğer sabah gelirseniz on dört, on iki miydi?
on iki, on iki mi?
on iki euro diyelim.
Öyle bir şey.
Ama böyle de bir denizi var, gösterelim.
Bu arada sadece şey, şezlong kalmadan şuradaki iki sandalyelerde de oturulabiliyor. Sadece yediğinizi, içtiğinizi e, ödüyorsunuz.
Evet.
Deniz çok güzeldi.
Deniz güzel. Direkt e, iskele gibi diyeyim. Oradan giriyorsunuz.
Burada birçok yer öyle ama dün sadece gittiğimiz yer e, beach'ti. Onun dışında sahilden girişti yani. Onun dışında çoğu yer böyle.
Ve bugünü de kapatıyoruz.
Akşam planımız belli değil ama belki Valletta'ya gidebiliriz ama yarın kesin Valletta'ya gidiyoruz.
Evet.
Yarın da birazcık ortalığı göstereceğiz neyin ne olduğunu. Dün de aslında gösterdik Game of Thrones sonrasını ama e,
Aynen. Üçüncü günümüz de böyle geçiyor şu anlık.
görüşürüz. Akşam Valletta turu yapıyoruz şimdi.
Feribotta geçeceğiz.
Burada kalkış saatleri yazıyor. Direkt buradan bakarak girebilirsiniz. Bilet fiyatları da burada yazıyor. Gidiş geliş de alabilirsiniz. dört buçuk euro kişi başı. Şöyle gösterelim.
Uma vida é curta pra entender a dimensão. Você sabe que a festa, que tudo recomeça então. É profunda, é poética, vencerá o amor então. Cuba, cuba, curerê, quiririri, uê, não. Cuba, cuba, curerê, quiririri, uê.
Burası da Valletta'nın işlek bir caddesi. Biraz Taksim'e benziyor. Nostaljik güzel. Biraz yokuş tırmandık ama güzel bir cadde. Bugün bir festival var on ikiye kadar Malta'da. Şu an onun sesi duyuluyordur diye düşünüyorum.
Şu anda yanlışlıkla şarap festivaline denk geldik. Dışarıdan böyle kadeh alıyorsunuz. Sonrasında burada tadımlar yapılıyor. Bayağı da kalabalık. Burada da top atılıyor sürekli. Şimdi o topa doğru gidiyoruz. Şöyle. Ben aralara girerim. Herkesin ortamı o kadar iyi ki şöyle göstereyim. Şöyle yaklaşalım bir yerlere. Ortam o kadar güzel ki herkes fazlasıyla sosyallik peşinde. <laughs> Burada da bu meşhur bir meydan, cadde var, Barış söylemişti. Bu caddede Cafe Capitolino. Dondurmaları güzelmiş. Şu anda kalmamış mı? Şöyle dondurmaları göstereyim. Bakabilirsiniz. Buranın en meşhur dondurmacılarından birisi San Marino. Zaten önündeki sıradan da çok belli oluyor. Böyle gül şeklinde yapıyorlar galiba. Şu an insanların elinde gördüm. Şu anda buradan almayacağız. Bir de ee, Sliema tarafında galiba, doğru söyledim. Orada da varmış bu dondurmalar. Ee, orada da daha güzel olduğunu söyledi arkadaşımız. Şöyle içeriye girip ben çekmeye çalışayım. Gelen dondurmaların tatlılığı peki. Şöyle. Şu galiba karamelli pistachiolu mu acaba? Çok tatlı duruyor. Fiyatlarını göstermeye çalışayım. Bir top dört buçuk euro galiba ama şu e, gül şeklinde yapıldığı zaman. Günaydınlar. Bugün bizim son günümüz, artık denize girmeden bir gezi turu, Valletta'yı tamamıyla gezelim istedik. Dün akşam birazcık gezdik ama hani gündüz gözüyle öyle fotoğraflar çekilmek, işte o etrafı görmek çok daha farklı oluyor bence. Ee, o yüzden biz bugün sabah erkenden kalktık, feribota bineceğiz. Dün göstermiştim zaten feribotu. Ee, saatleri yazıyor. Gidiş dönüş bilet olarak alabiliyorsunuz. Ki biz de muhtemelen öyle yapacağız şu anda, değil mi?
Evet, evet.
Kalabalık oluyormuş o feribotlar. O yüzden e, sırayı e, dikkate alarak gitmek lazım. Her on beş dakikada bir var şu anda gündüz. Akşamları yarım saate mi çıkmıştı? Öyle bir şey.
Evet, yarım saat.
Zaten o dosyayı koydum. Yani bir önceki videolarda olduğu için muhtemelen önce onu koyarım, eklerim.
Buranın pastası meşhur. Ricottalısı var, bir de beanlisi var. İngilizlerin sömürgesinden geldikleri için e, bezelye tarzı ürünler çok fazla var.
And chicken pastası.
E, bu bir de chicken'lı var. Sen chicken'lı mı aldın canım?
Hı hı.
Fiyatlarını da şöyle göstereyim. Yaklaştıramadım. sıfır elli sent bir tanesi ricottalı ama ricottalı'yı bence deneyin, çok güzel. Ben dün de yemiştim. Şimdi pastazimizi aldık. Yolda e, yiyeceğiz. Zaten yol dediğimiz yani feribot çok uzun sürmüyor.
yedi dakika.
yedi dakika hesapladın mı dün?
Öyle yok, hesaplamadım, tahmini.
Öyle bir şey sürüyor. Ve bu arada benim sesim kısıldığı sebepsiz. Ee, <clears throat> şimdi Valletta'ya gezeceğiz bugün. Sonrasında sonrasında tekrardan geri gelip bir denizde gireriz diye düşünüyoruz. Arkadaşlarımızla tekrardan buluşacağız. Onlar bugün işe gittiler. Biz bugün baş başayız kocamla. Ee, senin söyleyeceğin bir şey var mı?
Yok.
Yok mu? Tamam. O zaman biz gezmeye başlayalım. Araları tekrardan böyle kareleri koyarak gösteririz. Ee, araçtan indikten sonra burada beş euroya turlayabileceğiniz araçlar var. Galiba direkt bak Valletta Ferry Service diyor. Bu da galiba mı ücretli mi bilmiyorum. Diğeri beş euro. Şöyle zaten dolduruyorlar arabaları. Böyle gezdiriyorlar. Çok sıcak olduğu için gezilebilir ama biz yürüyerek fotoğraf çekilmeyi tercih ettiğimiz için bilmiyoruz şu anda. Ama hani bu sıcakta yürüyemem ben diyenlere özel servis söz konusu. Biz şimdi Tabanvay. Hi. <laughs>
Burada Valletta abimizin heykeli var. Zamanında Osmanlı Türklerine karşı koruyan kişi. Şehrin ismini vermişler.
Valletta'yı gez dolaştık, sonrasında tam güneşin alnına denk gelince, hava çok sıcak olunca birazcık eve geçip dinlendik. Şimdi de çıktık sahile gidiyoruz. Arkadaşlarımızla beraber ee, mangal yapacağız. Denize gireceğiz. Sonrasında günü kapatıp artık Malta'yı kapatmış olacağız aslında. Yanlışlıkla sahile giderken kaybolduk gibi bir şey. Biraz böyle aralardan gittik aslında daha doğrusu. Çok güzel evler var burada. Onları böyle bir size gösterelim. Sen bir şey söyleyecek misin?
Yok, genel olarak özetledin zaten.
Çok güzel değil mi? Bak şöyle gösterelim size de hemen. Duralım, bir sessizliği size görün. O kadar sessiz bir yer ki bir tek bizim ayak seslerimiz ve köpek ve kuş sesi var. Bütün evler neredeyse böyle yani renk renk. Dükkanlar da var bunun içinde tabii. Mesela şurası dükkan galiba, kırmızı yer. Çok güzel duruyor yani. Hepsinin çekesi geliyor insanın. Bütün sokakları çektim galiba.
Bak çanak getirememişiz
Akşam
Kanka pul,
ya.
menüsü mangallı.
pul biber falan ister misin? Tuz.
Bana hepsi olur.
Şu üçünden de koyar mısın arkadaşa?
Şurada tek
Bu
Şu havluyu
kullanımlık
arkadaş çok
bir bana versene.
mangalımız var.
istekli yalnız ya.
Oo, herkes
Çabuk geliyor. Bir daha kalkayım mı?
Tamam, yok yok.
Aşk.
Kur'an çarpsın yemeyeceğim.
Sen ısır, ben sonra yerim.
Adana'yı lezzet olarak çok özlüyorum ya.
Vallahi hiç yemem. Şuradan yiyeceğim ben.
Hocam sen ısır, ben yiyeceğim.
Yemeyeceğim.
Adana'ya gidek mi?
Şu an overthinking saatim geldi.
Dönüş vakti. Şimdi havaalanına doğru gidiyoruz. Önceden rezervasyon yapmıştık. Bir saate kalmayalım bir şey olmasın diye.
Hı?
Şimdi planladığı saatte geldi ve havaalanına gidiyoruz. Selamlar. Artık dönüş vakti.
Maalesef.
Maalesef çok üzgün bir şekilde ayrılıyoruz bence biz. Çünkü ilk defa arkadaşlarımızla bu kadar keyifli bir tatil yaptık. Ee, şimdi havaalanındayız. Saat kaç aşkım?
Saat, bura saati dört elli.
altıda uçağımız. Ee, şu anda bagajımızı verdik. Geçiş yaptıktan sonrası artık dönüş. Bir kapanış videosu çekelim mi?
Olur.
Bizim için çok güzel bir tatil oldu. Umarım sizin de hoşunuza gider bu videoyu editlediğimizde, ben de merak ediyorum.
Biraz zorlandık çekim yaparken ama olsun.
Aynen.
Ya zorlandığımızdan kastımız çok aktif olamadık.
Tatilde
Elimizden geldiğince.
arkadaşlarımızla beraber olduğumuz için biraz da onlarla e, çok da sık boğaz etmek istemedik açıkçası. Ama muhtemelen ettik de. E, buradan hepsine sevgilerimizi iletiyoruz. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kaydetmeyi, kaydetmeyi değil, beğendiyseniz yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Öpüyoruz.